Selam YouTube, ben Kedi ve bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyorum. Burada sesim yok arkadaşlar. Bu arada sesim olsaydı şunu söylemeyi unutmuşum. Abone ol, like at. Neyse, güne başlıyoruz.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Olma bana ne? Tamam oğlum, tamam lan, sussun.
İyi eğlenceler.
<coughs> Yaparız. Yaparız.
Tabii ki.
Tabii ki. Versen bana oradan pat pat pat.
Anlaştık.
Patatesler kesiliyor. Cos. Şöyle pişsin. İşte geliyor özel harekat. Niye olduğunu söyleyeyim mi? Ben OBS Studio'dan başka bir tane kayıt alıyordum. Arkadaşlarıma bir tane video gönderecektim. Orada mikrofonu kapalı unutmuşum. Ay. Ay ay. Bu arada kendim şu an seslendirdiğime inanmayan varsa bakın. İnanmayan yoktur. Varsa kanıt atabilirim. Kanıt videosu atabilirim. Onları çat çat. Bu adam birine benziyor. Ama söylemeyeceğim kime benzediğini. Ayıp olur. Çirkin çünkü bu adam.
Ne istersen.
Adam daha yakışıklı. <laughs> Burada yanlış anlamayın, ben erkeğim. Yakışıklı falan diyorum ama. Burada Michael Jordan geldi esprisi yapıyorum ben. Neden yaptığımı da bilmiyorum. Ama <laughs> öyle. Ne harbiden neden öyle bir espri yaptım bilmiyorum. Şöyle. İşte geliyor. Özel harekat. Tamam, tek onu.
Paramız 84. Dükkanda hiçbir şey alınmıyor. Çıkmadan önce bir şeyler al.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Tamam.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Kanka benim elim yok mu? Ben alamıyor muyum? Neyse. Şöyle kesiyorum. Yine geldi Michael Jordan. Kanka da hiçbir şey yapmamışım. Sen benden dürüm istiyorsun ya.
Tabii ki.
Tabii ki. Sen de oradan izle anca. Fırlatıyor adam ya. <coughs> Bir tanesi tavana yapışacak. Ablacığım, abicim, abicim bekleyin abicim. Şerefsiz. 2 saat sana, 2 saat biz buna emek veriyoruz. Sizin için yapıyoruz. Bir de bir kuruş ver. Mal ya. Tamam abicim. Adama geldiği gibi veriyorum. Gerçekte olsa. Gerçekte olsa. Adamın yüzüne bir şaplığa yapıştırırım böyle. Gerçekte olsa iki tane istemezler. Tombik döner isterler genellikle. Ama burada tombik yok. Tombik yok. Şöyle. Buralar çok konuşmam sarmıyor. Suri Suri. Suri geldi Suri. Arap.
Gözünden Araplık akıyor ha. Biraz döner kesek. Buralara çok seslendirme yapmam gerekmiyor. Kanka ben 4 kolluyum. Sizin evinizde nasıl 4 tane? 2 2 daha 4 ediyor. 4 kolluyum ben. Kanka. 4 kol olsa işler ah. Abiye veremedik. Abiye veremedik. Muhabbetim de hiç çekilmiyor normalde. Videoda. Sesim olsaydı illallah ederdiniz. Kaç dakika oldu diye bakıyorum. Şak şak şak. Şak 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 diye koyuyorum.
Hemen geliyorum.
Hemen gel. Sanki tam yanımdaki delikte değilsin. Sen niye deliktesin? 2 kuruş veriyor adam. Boş. Böyle boş yapmak da zor. <laughs> Boş yapmak ne alakası? Neyse şaka yapıyoruz zaten. 4 kol. 4 kolu var. Ablam bir tane istiyor. Abla. Abla. Abla kralsın abla. Orada ablaya vermediğim için üzgünüm. Normalde ablaya vermem lazım. Bu arada <laughs> ses tekrarlanıyorsa laptopun mikrofonu alta koymuşlar. Ben ne yapayım? Hoparlörle mikrofon aynı yerde. Hatta direkt birbirlerine girmiş. Zaten öyle olmuyor bu. <laughs> Neyse. Kulaklıkta olsaydım daha iyi olurdu.
Sorun değil.
Sorun değil. Olsun olmasın. Bana ne? Çek elini seni keserim.
Öyle ver gitsin. Ah Umut, ah Umut. Bu arada gerçek Umut. Neyse orayı boş verelim de. Kedi diye giriyorum. Dükkana gir. Yine kaç dakika oldu diye bakıyorum Allah'ım. Allah'ım ben niye kaç dakika oldu diye bakıyorum ya.
Serinletici portakal.
Neyse güne tekrar başlayalım. Ben bir şeye bakacağım. Şöyle. Orada mesaj geldi. O mesajın ne olduğunu sormayın.
Emrin sorun değil.
Ya mesaj geldi sanıyorum ya. Videodan geliyor normalde. Burnum tıkalı. Hasta oldum. O yüzden abone olarak at. Önceki video çok karmaşık. Sizde gelen virüsler yapacağım. O yüzden o videoya gidip Gmail'imi alabilirsiniz. Gmail'den gönderirsiniz işte linklerini. Bak iki tane orada iki tane boş veriyorum. Adam gitsin diye. Paramı vermiyor. Onu fark ettik. Ay minnak gelmiş. İki taneyi ne yapacaksın kuzum? Anneni babanı mı götüreceksin?
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ye kanka, bana ne? Orada öyle bir şey dediğinin farkında bile değildim normalde. <coughs> Neyse şöyle. Küçük şerefsiz ağlama. Biraz da sinirden ağlayacak.
Biraz o sinirden ağlayacak. Ama çocuğa zamanında verdiğim için ağlamadı. Şuradaki paraları topla Umut. Mal mısın Umut? Kendime uyuz oldum farkındaysanız. Aklıma şey geldi. Hangi oyun uyuz oynuyorsanız söyleyin. Yapmaya devam edeyim.
Tabii ki.
O geldi aklıma. Dinlemiyorum, sadece geldi aklıma. Yeah. Elim çok ağrıyor. Ağrıdı bu arada. Orada hala da ağrıyor. Oo, çok kötü oldu orada. Videoda o kadar kötü oldu ki.
Gelişmeniz gerek.
Videonun yarısında ondan bahsediyorum. Ne sakız çiğniyor lan? Atsana. Ay, uykum geldi. Seslendirmek çok zor bir şey ya. Oynamak çok kolay, seslendirmek çok zor.
Zevkle.
16 dakikalık bir videoya bakıyorsun ve ona göre seslendiriyorsun. Seslendirmek çok zor. Mesela bu video şu an 16 dakika ya. Onu tamamen seslendiriyorsun. <coughs> Çok zor. İlk defa bu kadar seslendirdiğimi hatırlıyorum. Ben başka şu an bilgisayarda CapCut olduğu için ben hep telefondan yapardım. Artık bilgisayardayım. Video fikri bulursam tabii ki de video fikri gelecek. Sadece video fikri bulamıyorum. Bu yüzden
Ne istersen.
şu atletli abiyi kafama yazdım. Buna bir daha vermeyeceğim. <coughs> Bu abiye vermeyeceğim. Seslendirmek çok zor. Orada bir şeyler yapıyorum. Buraları seslendirmesem de olur. Neyse.
Hiç video. Elim harbi hala çok ağrıyor ya. Burada da bitiyor zaten video. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma abone olun. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri açın. Like, abone, bildirimler. Bunların üçünü yapmasanız ben çok mutsuz olurum. Görüşürüz, bay bay. Hala bu video devam ediyor. Neden? Çünkü seslendirme yüzünden. Arkadaşlar size çok önemli bir duyurum var. Bir de arkadaşlar videolar çok fazla gelemeyebilir. Video fikri bulamadığımdan onu söyledim. Bir de arkadaşlar okula gidiyorum. Ya okul yüzünden video çekemiyorum. Arkadaşlarıma mı ayıracağım, eğlenmeye mi ayıracağım? Arkadaşlarım, dışarıdaki sokak arkadaşlarıma mı ayıracağım? Neye ayıracağım ben? Vaktimi yemeğe mi ayıracağım? O yüzden. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.